Arkadaşlar selamünaleyküm, birçoğumuz hemen her gün farklı farklı rüyalar görür ancak bunların ne anlama geldiğini veya neye işaret olduğunu bilemeyiz. Malumunuz rızka, berekete ve bolluğa delalet eden bazı rüyalar vardır. İşte bu videomda sizlere rızka, berekete ve zenginliğe delalet eden, işaret eden 7 rüyadan bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce bu gibi faydalı videoların devamı ve bizlere destek olmak adına lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Cenab-ı Hak, insanların levh-i mahfuzdaki durumlarından haberdar olan bir grup meleği rüya işiyle görevli kılmıştır. Görevli melek levh-i mahfuzdan aldığı bilgileri bir takım olaylar ve şekiller haline sokarak o insanın rüyasında kalbine yerleştirir ki, o kimse için bir müjde veya uyarı ya da ikaz değerinde olsun, böylece hikmetli, yararlı veya sakındırıcı bir faaliyet gösterilmiş olur. İnsanların belki de en fazla zafiyet içine düştükleri konu rızık konusudur. Maalesef, çoğu zaman gaflete düşerek rızkın Allah'ın takdirinde olduğunu unuttuklarına şahit oluruz. Halbuki rızık, ecelimizle beraber levh-i mahfuza yazılmıştır. Eğer sabredersek elbette rızık bizi takip edip bulacaktır. İnsan, aceleci olarak yaratılmıştır. Vakit saat gelmeden olsun ister. Mevlana'nın dediği gibi, her şey vaktini bekler, ne gül vaktinden önce açar, ne güneş vaktinden erken doğar, sabret senin olan sana gelecektir. İşte zenginliğe, bolluğa ve berekete delalet eden rüyalar şunlardır. Birinci rüyada ağlamak. Rüyada ağlamak birkaç şekilde tabir edilmektedir. Ağlamayı, bazen sevince, bazen de kedere tabir etmişlerdir. Genel anlamda, ağlamak sevince, helal kazanca, borçlardan, hüzün ve kederden kurtulmak demektir. Ağlayıp da gözlerinden yaş akmıyorsa hayal kırıklığına tabir edilir. Tabirciler, sessiz sakin ağlamak, ferah ve sevinçtir demişlerdir. Bu defalarca tecrübe edilmiş bir rüyadır, arkası mutlaka hayırdır. İkinci rüyada yağmur görmek. Rüyada yağmur görmek çok şiddetli ve afet gibi değil ise genel şekilde bu, bolluğa, berekete, rızka ve bol kazanca işaret etmektedir. Bazen önemli bir yatırıma, geleceğin güzel olmasına, bazen de, ilim öğrenmeye, kötü huyları terk etmeye yorumlanır. Kimi zaman, hastalıktan kurtulup sağlığa kavuşmaya, kimi zaman da, borçlardan kurtulmaya çağrışım yapar. Yani rüyada görülen yağmurdan zarar meydana gelmediği takdirde, hayra ve rızka işarettir. Üçüncü rüyada saç kesmek. Rüyada kendi saçını kesmek bereket ve bolluk içinde geçecek bir döneme girileceğine, işlerinin kötü gidişinin bir son bulacağına, dargın kişilerin kısa süre içinde barışacağına ve yaşanan sorunların ortadan kalkacağına delalet eder. Rüyada annenizin saçını kestiğini görenler, maddi hayatınızdaki güzel gelişmeleri çağrıştırır. Rüyayı gören kişi açısından da mal, zenginlik ve gelir kaynağı olarak da yorumlanır. Dördüncü rüyada ayakkabı satın almak. Rüyada ayakkabı satın almak zenginlik ve servet demektir, güzel günlerin belirtisidir. Rahat bir ayakkabı almak, yakın zamanda huzura kavuşulacağına, kazancın artmasına ve menfaate işaret eder. Kötü, çürük, eski ayakkabı görmek ise, bunun zıddıdır. Rahat ve güzel ayakkabı hayır ve berekete, güzel geçime ve dünya rahatlığına, dar ve kötü ayakkabı ise gam ve kedere, sıkıntı ve zorluklara delalet eder.
Beşinci rüyada kapı görmek. Rüyada kapı görmek çok rahat bir hayat süreceğine, zenginlik elde edeceğine, aranın bozuk olduğu bir arkadaşla oturulup konuşulacağına ve aradaki buzların kısa süre içinde eriyeceğine, dost ve akrabaları ile mutlu olacağına, zor zamanların ve sorunların geride kalacağına yorumlanır. Altıncı rüyada yemek görmek. Rüyada görülen yemekler, rüya sahibinin ticaret hayatında ilerleyeceğine ve rızkının genişleyeceğine delalet eder. Rüyayı gören kişinin yokluktan, işsizlikten ve parasızlıktan kurtularak bolluk, bereket ve zenginlik sahibi olacağı rivayet edilir. Özellikle rüyada etli yemekler görmek, yoksullar için zenginlik alameti olarak yorumlanır. Bir kimse rüyasında yenmesi helal olan bir şeyi pişirdiğini veya yediğini görse, bu kimsenin rüyası hayır ve berekete, yenmesi dinen haram olan malzeme ile pişirilen yemek ise, zarara ve pişmanlığa veya perişanlığa düşmeye işarettir. Yedinci rüyada kız çocuğu görmek. Rüya tabiri alimlerine göre rüyada kız çocuğu görmek çok iyidir. Rüyada kız çocuğu görmek, rüya sahibinin iyilik, bolluk, bereket ve belli bir itibara kavuşacağına işarettir. Rüyasında kız çocuğu gören kişinin dünya nimetlerine yani mala mülke, zenginliğe işaret eder. Aynı zamanda rüya sahibinin zahmet ve meşakkatten sonra ferahlığa ve rahatlığa erişeceğine, çektiği sıkıntılardan sonra yaşamında kolaylığa ereceğine işaret etmektedir. Rabbim her birerlerimize halalinden bol ve bereketli kazançlar nasip eylesin. Milyarın olsa da, rızkını yersin, ecel şerbetini bir gün içersin, yalın ayak, başın açık gidersin, dünya dolu, malın olsa, ne fayda?